Evet arkadaşlar, merhaba. Bugünkü e, dersimiz bozuk düzende Giresun karşılaması. E, benim severek çaldığım bir ezgi ve bağlamada da e, gelişme açısından e, birçok e, fayda sağlayacak diye düşündüğüm bir ezgi. Bozuk düzende çalacağız arkadaşlar. Ezgimizin e, dizisinde kullanmış olduğumuz sesler e, si bemol iki, karar sesini do, re, si, do, si, la, sol derken si bemol iki, do, re, mi bemol, fa diyez, sol, la ve si bemol. Dikte de si bemol kullanıyoruz. E, dizimiz bu olacak. E, esere dilerseniz başlayalım. Öncelikle ritim yapısıyla başlayalım. Ritim yapısı dokuz sekizlik arkadaşlar. bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki. Süratlendiğimizde bir iki bir iki üç bir iki bir iki es, mi, re, do, re, re, do, sol, mi, re, do, re, re bu şekilde gidiyor. E, detaylarla beraber devam edelim. Şimdi ilk bölümde, ilk pasajda es, mi, re, do, re, re, do, sol, mi, re, do, re, re. Burada arkadaşlar es'li giriyoruz. Es, mi bemol, es. Burayı ister aşağı yukarı alabilirsiniz R R'yi ya da ben hızlandığımızda S, R, R, R gibi geliyor. Orayı doldurabiliriz yani S.
Ya da orta telin boşluğundan faydalanarak re re yapabiliriz es. İkisi de mümkün arkadaşlar. İkisi de mümkün. Burayı ağır alırsak es. Sonra es, do, re, si, do, re, do, re, si, la, sol. Burada da iki seçeneğimiz var. Tamamen çarpmayla alabiliriz. Ya da iki tezeneyle day, day, do, re, do, re. Bu size kalmış bir şey. Mi, re, do, re, re diye de bağlıyoruz. Yani bütününde es. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Diğer bölümde es, mi, re, do, mi, re, mi, re, mi. Burada da şöyle bir pasaj var. Dördüncüde mi, re, do, re, re diye kalacağız. Es. Burada da bağlı çalım var. Es. Burada tezeneli. Mi, re, do, mi, re, mi, re, mi derken aşağı aşağı geliyor. Bunu yoğunlaştırabiliriz. Mi, re, do, mi, re, mi, re, mi. Bağlamaya yakışan bir e, çalım burası. İsterseniz böyle çalabilirsiniz. Sonra arada es yerine böyle hayalet vuruşlar gibi, yani çalarken kendiliğinden gelen şeyler var. Mesela es, re, do, re, si, do, re, do, re, si, la, sol gibi bir şey yapıyorum ben. Ama yapmak zorunda değiliz. Ya da hiç. Bu şekilde faydalanabiliriz arkadaşlar. Orta telde re olduğu için bu karar sesinden faydalanabiliriz. Sonra pozisyon değiştiriyoruz arkadaşlar. Sol'e geliyoruz. Sol, fa diyez, mi natürelde üstten alacağız. Es. Sol, fa, mi, sol, fa, sol, fa, sol. Bu kısımdayız. Es. Burada da yine mi, sol diye çektiriyorum.
Dörde tamamlayacağım arkadaşlar. Es. iki, üç, dört. Taşıyorum. Es. Si, la, sol. Buraya geçtim Es. Tekrar solden çektirmeli çalıyorum. Birleştirirsem burayı arkadaşlar devam ediyorum. Yine buradayken solden yine çektiriyoruz. Sol, si, la, sol, si, la, si, la, si. Aynı mantıkla devam ediyorum. Sadece pozisyonu taşıdım. Dörtten sonra ne yapacağım? Tarama kısmına geçeceğim. Buraya kadar bir gelelim solden. üç, dört, Es. Geçtim. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Burada dört, dört ölçü bir tarama var. Bunu parçalarsam arkadaşlar. Birinci bölüm bu. Si, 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 si. Ne yaptım? Aşağı, yukarı, aşağı, yine yukarı, aşağı, yukarı. Tatvan, Ankara, Van. Sonrasına Ankara, Karaman ekliyorum. Bu bir ölçü. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki. Bunu dört ölçü tekrarlıyorum. Bunu ezgiye uyguluyoruz arkadaşlar şuradan geçtiğimizde. Sonra Dörtledikten sonra, bunu yaptıktan sonra Es. Sol, fa, mi, fa, sol, la. Sol, fa, mi, fa, sol, la. Sol, fa diyez, mi natürel, fa, sol, la. Sonra mi, re, do, re, mi, fa diyez. Mi, re, do, re, re. Burayı da ekleyeceğim. Hep buralar esli. Sonra arkadaşlar geldim şam bölümüne. Buralar aynı olduğu için çalmadım. Yani taramadan çıktığımda ne yaptım? Sonra şam bölümü geliyor. Şam bölümünün girişinde ben bir tarama yapıyorum arkadaşlar. Ee, buranın sade hali şu Es. Ben burada bir tarama yapmayı tercih ediyorum. Şuradan geldikten sonra Es. Si bemolde yaptığımız taramadan esinlenerek Es. Sol, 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 sol. Yani şu oldu. Es. Bu tempoda girdik. Es. Sol, la, fa, mi, fa, mi ya da fa, fa, mi. Deneyelim. Es var başta. üç, dört, Es. üç, dört, Es. Es. Burada hemen si bemol pozisyonu aldık. Üst telden re, üst telden solü kapattım. Orta telden re, alt telden si bemol. Es. Aynı tav- tavır. Si do la la sol la sol ya da si do la la sol la la sol.
Şimdi iki ölçü olduğu için bunu beraber çalarken arkadaşlar e, arada şunu yapmıyorum. S. Pardon, S. S. Böyle kes, kesik kesik de iki ölçü arasında bir o S'i kullanarak da çalabiliriz. Ya da S'i doldurabiliriz arkadaşlar şöyle. S. O arada ben böyle bir hayali vuruşlarla durdu, yani vuruyorum ama böyle belli belirsiz gibi böyle araları doldurarak geçiyorum arkadaşlar. Yani buranın başından gelirsek S. Burada da pozisyon alalım. Sol, re, sol. Pardon. Buraya geçeceğiz. Bir sonraki pasajı düşünürken unuttuk. Şimdi bir kez daha çalıyoruz arkadaşlar. Beraber deneyelim. Deneyelim. üç, dört. S. Bu bahsettiğim bu tavrı oturan yerlerde kullanabilirsiniz. Yani böyle dolu dolu çalmak adına. Bir kez daha gelelim beraber. üç, dört, S. Burada fa, mi bemol, re, do, re, si, do, re, do, si, la, sol. İlkinde mi natürel. Sol, la, fa, fa, mi, fa, mi. Mi bemol'e geçiyoruz hemen. Sol, la, fa, fa, mi, fa, mi, re, do, re, si, do, re, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. Burayı ister dört çalar bitirirsiniz arkadaşlar. İsterseniz e, daha da fazla yapabilirsiniz. Daha iki de yapabilirsiniz, eksik de yapabilirsiniz. Ezginin detayları bu. E, mümkün olduğu kadar ağır metronomda çalışıp şu taramaları, maksat bunları yeri, yerli yerince çıkarabilmek.
Hızlandığımız zaman daha farklı boyut alacak. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.